Sen bana zorla hiçbir şey yaptıramazsın. Kimse yaptıramaz.
Seni burada koruyamam. Yanımda olman lazım.
Neden, neden?
Çağatay geldi.
Size bir şey söyleyeyim mi? Sizi gerçekten çok özledim. Lütfen arayı açmayalım.
Siz eski mi tanışıyorsunuz Yamaç'la? Ben seni daha önce görmedim.
Es eski evet.
Buradayım. Hadi gel al beni.
Kaç kişi geldiysek öyle döneceğiz. Anlaşıldı mı?
Gel de sana dünyanın kaç bucak olduğunu göstereyim. Hayvan.
Ne yaparsan yap. Çukurdan kaçış yok Cengiz.